Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Akrep burçları, yükselen Akrep ve Ay burcu Akrep olanlar. 6-13 Ekim haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli geçsin arkadaşlar. Haftaya göre kahve falınızda neler var tabii ki. Hemen şöyle bir açalım ve bakalım. Bir sıkıntı gördüğünüz gibi gitti. O da biraz iş, güç, para meseleleri. Şimdi bakın şu içerideki böyle yumrulmuş, acaba acaba denen konularla alakalı bu hafta Perşembe, Cuma güzel gelişmeler var. Bu maddi kısım dediğimiz alan, çalışmıyorsanız da hanenizdeki maddiyat dediğimiz alanda güzel gelişmeler var. Onu hemen bir söyleyelim. Falınız da şu şekilde ve aslında gördüğüm kadarıyla haneden başlamak isteği içimde yoğunlaştı ya da aşk ilişkiler. Şimdi bu hafta pazartesi, bakın dikkat ederseniz şurada altta kafanız bir yumru olmuş. Bu aslında kafanızdaki düşünceleri netleştirdiğiniz, dağınık olan düşünceleri netleştirdiğiniz, üzerinde de bir yol var. Bir yol bulduğunuz, bir başlangıç yapmak istediğiniz bir pazartesi var hanenizde. Elinizde sanki bir tepsi, tepsinin içerisinde de çörek börek gibi görünse de halletmek istediğiniz konular görünüyor. Bu haftaya pazartesi ilişkinizde ya da hanenizde bir konuyu çözmek adına adım attığınız bir gün. Burada yalnız görsellerde çıkıyorsunuz. Önünüzde yoğunlaşmış bir karışık olay var diyelim. Pazartesi, salı ve çarşamba özellikle bu konularla alakalı o artık noktalamak istediğiniz bir mevzuya giriyorsunuz. Kafanızın üstündeki yol çok temiz görsellerde iyi bir cevap bulacaksınız, iyi bir çözüm bulacaksınız diyebiliriz burada. Temiz bir kalp görseli var. Bu aşk ve ilişkilerde aslında beklenti içinde olduğunuz bazı konuları önünüze koyarak konuşabileceğiniz, çözebileceğiniz, yaparak çözebileceğiniz birçok konuyu önünüze getirebilir. O yüzden pazartesi kafanız ne kadar dolu olsa da salıya gayet temiz görsellerde çıkıyorsunuz. Bu biraz kombin görsellerinde çıkıyor arkadaşlar. Yani pazartesi düşündüğünüz ve uygulamak istediğiniz konuları salı, çarşamba ele alır görsellerinde çıkıyorsunuz. Çünkü salı temiz evet, ama çarşamba gördüğünüz gibi burada 3 kişinin konuşması, 3 kişiyle yapılacak bir tartışma görseli var karartıda olduğu için. Sanki arada kaldığınız bir mevzu, burada iki insanı barıştırmak olabilir arkadaşlar, çok geniş bakacak olursak eğer. Hanenizdeki iki kişiyle bir konu hakkında tartışmak, bir kişinin tarafını tutmak tabii burada var. Çünkü arkanızda bir kişi, sanki o o kişiyi koruyarak önünüzde duran kişiyle bir konuda fikirsel mücadele halinde görünüyorsunuz. Bunların çevresinde bir T harfi, Trabzon'un T'si ve S ya da Ş harfimiz var. U da var. Maşallah harf dolu. I da var. Iğdır'ın I'sı, Paris'in P'si genel olarak çevrede görünen harfler olarak duruyor. Karşınızda diyelim biz buna birisini koruduğunuzu daha çok düşünüyorum çünkü. Aynı fikirde olduğunuz bir kişiyle başka bir kişinin karşısında hem onu savunuyor hem o fikri savunuyor. Karşınızdaki kişinin engel yarattığı konuları çözmeye çalışıyorsunuz. Bu sonuç alacak bir konu mu? Aslında evet diyebiliriz çünkü hafta sonrası o manada temiz. Ama ben şuraya biraz takıldım. Neden takıldım? Önünüzdeki kişi küt kafalı. Çok da söylediklerinizi anlayabilecek birisi değil. Küsebilir, sırtını dönebilir. Destek beklediğiniz birisi ise destek vermek istemiyorum diyerek gene sırtını dönebilir görselleri var. Bu kişi dili uzun, sivri dilli bir kişi olarak görünüyor ve tutunduğu şeyler nelerse bu konularla alakalı kızgın tavırda da olabilir. Çünkü sanki siz arkanıza aldığınız, korumaya çalıştığınız kişiyle bile aslında o kişiyi aşma konusunda zorluk yaşayabilirsiniz. Bu aslında hane ve ilişkilerde özellikle hafta ortası yaşayacağınız konuşmalarda karşınızda inatçı, huysuz, dili uzun, kırıcı konuşabilecek bir kişiyle yapacağınız ana mücadeleyi gösteriyor. Bu tabii ki sevgilisi olmayanlar için bir anne baba ya da arkadaş olabilir ama sevgilisi olanlar için ya da evli olanlar için eşinizle yapacağınız çıkılması kolay olmayan fikirsel anlamda bir konuda mücadele edeceğinizi, önünüze engeller çıkartabileceğini gösteriyor. Bu konu biraz havada, çözersiniz kelimesi atlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki kişinin çok değişkenliği de yok. Ve sonrası aslında önünüzde daha sakin, o konuları, o mevzuları orada bırakmış Perşembe, Cuma, Cumartesi dediğimiz alanı temiz bir şekilde geçiriyor görsellerinde çıkıyorsunuz. <clears throat> Ve şurada bir güzel enerji var. Özellikle cumartesi günü enerjinizin bol olduğu, yukarıdan ruhen alabileceğiniz maneviyatın yoğun olduğu, kendinizi iyi hissedeceğiniz en güzel gün. Aslında Yaradan'ın elinin üzerinizde olduğu güzel bir gün diyebilirim. Buradaki görsel, daha doğrusu işaret onu da bize veriyor. Gelelim maddi kaynaklar dediğimiz konuya. Şimdi burada çalışanlar için ya da çalışmayan evinde iş maddi konularla alakalı bu falı dinleyenler için pazartesiniz sakin. Fakat önünüzde bir havuz var, biriktirdiğiniz bir şeyler var ve bu biriktirdiğiniz konular pazartesi değil ama salı günü önünüze düşebilir. Salıdan itibaren kafanızda 3 konu, hatta 4 bile olabilir bu. Maddi kaynak, para harcama, işinizle alakalı konuşma, görüşmeler gibi düşüneceğiniz salı, çarşamba günü önünüzde, hatta biraz o da perşembeye kayıyormuş gibi görünüyor.
Şimdi salı günü bir kişiyle konuşma mı? Bu karşınızdaki kişiyle yaptığınız konuşmalar biraz zorlayıcı olabilir. Bu iş yerinde yaşayacağınız bir konu olabilir. Çözülebilir fakat mücadele ederek, konuşarak, çözmeye çalışarak yani efor harcayacağınız bir konu olarak görünüyor. Burada para harcama konularında önünüze biraz böyle aman bunu da mı ödemek zorundayım dediğiniz bir ödeme çıkabilir. Küçük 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 konuların toplandığı bir çarşamba var. Burada sanki kafanızın üstünde iki meseleyi aynı anda çözme isteği var. Bunlardan bir tanesi tam kafanızın üstüne oturduğu için çözmeye çalışır ve bana kalsa çözersiniz. Ama diğeri askıda görsellerde ve sıkıntılı olduğu için bir para ya da iş konusu ötelenir görselleri var arkadaşlar. Yani pazartesiden yapmış olduğunuz çarşamba planında çarşamba günü önünüze çıkacak konuları yarı yarıya çözeceksiniz görseli var. Neden? Çünkü buradan dikkat ederseniz bir sıkıntı buraya düştü. Perşembe günü çözersiniz. Ya da perşembe günü bu konuyu, bu iş konusunu halledersiniz görselleri var. Sonrasına baktığım zaman çünkü bakın dikkat ederseniz gene burada elinize çok güzel bir evrak almışsınız ki burada evrağın içinde hesaplaştığınız, hukuksal anlamda da beklenti içinde olduğunuz konularda kafanızda uzayıp gitmiş çünkü güzel haberler alabilirsiniz. Noktalayacağınız ya da oh be diyeceğiniz bir alan görseli var. Tabii ki kolektif olduğu için bir kısmınızın denk geleceği konular olabilir ama bana kalırsa bu hafta tüm akrepler maddi kaynaklar ya da parasal konularla alakalı oh diyecekleri bir gün %100 var arkadaşlar. %99 demek isterdim ama <laughs> %100 var diyebilirim. Kesinlikle önünüzde güzel bir alan, iyi bir gelişme önünüzde bekliyor sizi falımıza göre tabii ki. Şöyle bir daha bakayım. Bu böyle dikkat ederseniz aslında alt bant yani en alt iç dünyanız böyle sıkışmışsınız, bunalmışsınız, karar veremediğiniz bir para konusu ya da karar veremediğiniz bir iş konusunda önünüze güzel şeyler çıkacak. Burada kararlarınızda uzayıp gitse de kafanızda acabalar hep var çünkü. Önünüzdeki lütfen açılan alanı görün diyelim. Burayı bitirelim. Şimdi şurayı da şöyle biraz sallayacağım. Ama çok sallamaya gerek kalmayacak gibi duruyor demem gördüğünüz gibi ama salladık böyle çıktı. Şimdi bakın iç dünyanızdan orta kısımdan yani yuvarlaktan kopan bazı konular var. Şimdi gene aslında falımızın içiyle alakalı bazı konular. Şimdi şurada bir insan silüeti görüyorsunuzdur ve kafasının üstü gördüğünüz gibi bir konuyla alakalı kararsız. Yani kafanız dolu.
Ve artı baktığımız zaman bunu sırt olarak düşünsek sırtınızda bir yük. Hadi sırt olarak düşünmeyelim, elinizde bir yük ifade ediyor. Şimdi bu alanda tek başınıza ayakta durmaya çalıştığınız bir alan görselleri var. Burada aile tarafına baktığımız zaman temiz ama destek yok. İş tarafına baktığımız zaman şurada bu kafanızda yaratmış olduğunuz hayatınızda olan konularla alakalı bir kişiden talepkar görünüyorsunuz, destek bekliyorsunuz. Ama bu kişi elindeki bir telefona mı bilgisayara mı neye bakıyor? Size arkasını dönmüş. Çok da bu konularla alakalı yardımcı olamayabilir görseli var. Siz burada önünüzde açık olan yoldan bu haftayı tamamlarsınız. Yani şu iki konu ya da iki sıkışıklıkla alakalı ki para konusu gibi duruyor ya da iş, kendi yolunuzu açacaksınız arkadaşlar. Burada beklenti ya da destekten çok kendi kendinize geçeceğiniz, çözümleri ileriye dönük olarak atacağınız konularınız ki bunlar kült konular görünüyor. Konularınız da olabilir. Burada mücadeleyi çevre değil tek başınıza yaptığınız görselleri var. Buradan da ekleyebileceğim aslında bu. Harici güzel görseller, buradan eklenebilecek bir şey yok. Şimdi toparlayacak olursam iş ve para konularında aslında sıkıntı yarattığınız bazı konular gündeminize gelir, yol açar, güzel destekler alabilirsiniz. İlişkiler, hane dediğimiz konularda daha çok koruyucu, destekleyici görsellerde çıkıyorsunuz. İlişkinizde çözmek istediğiniz bir konu, konuşmak istediğiniz bir konu varsa burada çarşambaya kadar bu konuyu ortaya çıkartır ve çözersiniz. Yok ben evli değilim, bekarım, işte bir ilişkim yok derseniz hanenizde yapmanız, çözmeniz gereken işler çarşamba gününe kadar çözülüyor. Ondan sonrası daha rahat, daha sakin kendinize ayıracağınız zaman gibi görünüyor. Hafta sonu cuma, cumartesi de aslında ilahi olan destekle birlikte önünüzde mucizeler ya da beklentilerinizin karşılandığı, artı buraya yeni aşk ilişkilerin de olabileceği konular gündeminize gelebilir diyebilirim. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. Güzel dediğim, iyi dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.